Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenip kanalımıza abone olursunuz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı her zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.